Yani şimdi ilk eve girdiğimde e, iki isim vermiştim biliyorsunuz. Bir siz, bir de Semih demiştim.
Hı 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 hı.
E, ama hafta sonu iyice izledim programı ve e, şu an e, bir tek Semih'i tanıma yoluna girmek istiyorum.
Hı hı. Tamam. Memnuniyetle.
Çünkü çok fazla izlememiştim.
O karar sizin çünkü. Biz her zaman aynı şeyi söylüyoruz.
<laughs>
Yani
Yani şöyle karar verdim ilk izlediğimde, duruş e, ve e, yaklaşım tarzı, buradaki diğer insanlarla iletişim tarzınız, onlara göre başta e, çok hızlı bir karar vermiştim açıkçası.
İyi seçmiş. Hı hı. Hı hı.
Ama hafta sonu iyice izleyince programı, e, karakter olarak Semih'i kendime daha yakın bulduğum için e, o yüzden Semih'ten.
Ağzının kenarlarını falan mı siliyorsun sen? Problem yok.
Ama benim şu an kafam o kadar çok karışık ki zaten içeride iki tane adayım var biliyorsun.
Evet öyleymiş, öyleymiş. Kızlarla da
Şu an...
Ama zaten istemediğini söylüyorsun onlara.
biraz muhabbet ettik.
Aynen abi.
Onun için bu başka bir şey. Ona göre de birden önünü kesmen de doğru değil yani.
Öyle de ben yine Murat Bey'le daha çok uyacağınızı düşünüyordum aslında biliyor musunuz?
Yok ama önemli olan şu, biz, biz hep
Gerçekten bak içimden geçen oydu yani benim.
Hı hı.
bunu savunmuyor muyuz? Yani burada tamamen
Teşekkür ederim biliyorsun.
Eyvallah.
bayanın kararı önemlidir. Vallahi Özge geldi. Ee, bilmiyorum strateji mi uyguladı e, başta girerken, yoksa e, benim gerçekten özelliklerimi tam bilmiyor muydu? Bunu anlayamadım. Çocuğumun olması etkilemiş olabilir. Buna saygı duyarım. Ama gerçek hislerini bilmiyorum. Belki Mehtap'tan korktu. Bunu da bilmiyorum. E, zamanla bunu anlayacağız. Belki kendi itiraf eder, belki etmez. Ama e, herkes gibi ben de seyredeceğim. Ben de izleyeceğim. Tanımaya çalışacağım. Ama tabii ki bu her şeye eyvallah diyeceğin anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Şimdi Semih'le orada biraz, o da yavaş yavaş pişiyor işte. Burada o taraftaki adayları ilgili, adaylarıyla ilgili de kendi fikirlerini söylüyor ama orada çok yapacak fazla bir şey yok.
Hı hı.
Nasıl geçti orası?
Yani iyi geçti aslında. Biraz e, Melis üstüme geldi.
Öyle mi?
Hı hı.
Normaldir. Nur?
Ama sanıyorum e, Nur çok üstüme gelmedi ama ilerleyen zamanlarda <laughs> ondan da tepki bekliyorum.
Olacak.
Tavrını koydu yani. Sanıyorum ikisi de hala e, ilgileniyor ve m, belki tekrar bir şeyler olabileceğini düşündükleri için.
Ya ben düşünmüyorum açıkçası yani.
Yoksa bu kadar benim önümü kesmelerinin daha mantıklı bir açıklaması olamaz.
Ama Semih zaten net ki bu konuda. Yani Semih...
Ben keskinim zaten. Söylüyorum tavrımız onlara karşı hiçbir şekilde olmaz diyorum. Hala onların istikrarını anlamış değilim yani.
Aa, bırak onu. Onlar çok istikrarlılar bu konuda.
Acaba diyorum bende mi sıkıntı var, karşı tarafta mı sıkıntı var çözemiyorum.
Yok, sende bir sıkıntı yok.
Şu an kimseyi mi istemiyorsun peki? Yoksa ee,
Yani şu an ilişki düşünmüyorum açıkçası.
Şu an kahvaltı ediyorum.
Şu an kahvaltı ediyorum.
yeni birisine açık değilsin yani.
Şu an değil.
Yanlış bir zaman seçtim o zaman.
Yani yine de bence önünü öyle kesme. Daha çok yeni çünkü belli olmaz. Bazen öyle baştan böyle olursun.
Ama bu sefer de şey gibi ben, bak şimdi şöyle söyleyeyim, umut vermek istemiyorum.
Bazen de umut vermek istemiyorsun. Aslında korkusu biraz o.
Ben öyle karaktersiz bir kişiliğim yok, anladın mı?
Semih'in.
Ben neysem oyum, tavrım da tarzım da net.
Hı hı.
Evet.
İstemiyorsam istemiyorumdur biri, birini yani.
Hı hı.
O yüzden ha, üstüme gelindiği zaman bu sefer şimdi iki adayda olduğu gibi Eser bilir.
O da üstüne geldiği zaman da bıkkınlık veriyor bu sefer de.
Artık galada çünkü cinnet geçirdim, çok sinirlendim yani.
Ben bakalım hayırlısı.
Aynen öyle.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.